Aldırma, aldırma gönül. Ben sana bakıyorum. Ben mehtaba dalıyorum. Bu şehirde denizin kıyısında, hüznümse dalgalarda. Bu sahillere vuruyor. Bu sahillere vuruyor. Kalbim daha hızlı çarpıyor. Hırçın dalga seslerinden. Martılar başımı döndürüyor. Çığlıkları yankılanıyor. Balıkçı tekneleri yalpalıyor. Halatları koparcasına isyan ediyorlar sıra sıra. Ya sen, sen de görüyor musun? Sen de görüyor musun benim gözlerimden, benim gökyüzümü? Gözlerin dalıyor mu? Gözlerin dalıyor mu yüzüme bakarcasına? Kum fırtınası içinde, çöl ortasında sahralarda, Ferhat gibi acıların, üşüyor mu yüreğin oralarda? Gülüşümü özlüyor musun? Rüyalarına giriyor muyum? Avuçların ıslanıyor mu gözlerini silerken? Gözlerini silerken avuçların ıslanıyor mu? Adımı anınca dudaklarında. Oysa sen, oysa sen her anımdasın benim. Köprülerim yıkıldı. Köprülerim yıkıldı. İzini sürüyorum yollarda. İzini sürüyorum yollarda. Aldırma gönül.